Herkese merhaba, Toplum Gönüllüsü Gençlerin kanalına hoş geldiniz. Bugün Gençlerle İyilik serisinin yeni bölümünde uzun yıllardır Toplum Gönüllüleri Vakfı'nda gönüllülük yapan Mutlu ve Hale ile birlikte kendi gönüllülük hikayelerini dinliyor olacağız.
Hale ve Mutlu'yla birlikte.
Hale ve Mutlu ile birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Hoş bulduk.
İyiyiz.
Gayet iyiyiz. Ankara'da olmaktan çok memnunuz. Bunu tabii İstanbul stüdyolarımızda <laughs> çekmediğimizi söyledim, açığa verdim ama çok şey yapmadım inşallah.
Hiç problem değil. Oraya da geleceğiz.
Çok iyiyiz ya. Harika bir gün geçiriyoruz burada Ankara'da. Uzun zamandan beri ilk kez bir yönetim kurulu toplantısı İstanbul dışında yapılıyor. İnşallah nicelerinin başlangıcı olur.
Evet, artık yüz yüze.
Çok keyifli oldu bizim için.
Evet.
Ve böylelikle gençlikten gelen gönüllülükle bugün Vakfın Yönetim Kurulu üyesi olduğunuzu da söylemiş olabiliriz. Gençken de gönüllülük ve Genç Yönetim Kurulu üyeliği, ardından Yetişkin Yönetim Kurulu üyeliğine olmadı mı?
Ben yapmadım Genç Yönetim Kurulu üyeliği. Ben olmadım, Mutlu oldu.
Evet.
Ben direkt Yetişkin Yönetim Kurulu üyeliği yaptım.
Yetişkin.
10 yıl, 12 yıl sonra.
Evet. Ama eşin o dönem Genç Yönetim Kurulu üyesiydi.
Evet, eşim üniversitede o deneyimi tattı diyelim, evet.
Yaşadı. Başlangıcında bildiğiniz gibi İyi Kalpler Dükkanı'nda kol kola bilekliklerimiz var ve onların çok tatlı mottoları var.
Evet.
Ben şimdi size altısından herhangi birini seçmenizi ve üzerinde yazan mesajı izleyicilere okumanızı rica edeceğim.
Teşekkür ederim. İki tane geldi.
Kısmetlisin.
Evet, her zaman. <laughs>
Bileklikler bizim mi oluyor?
Evet.
Ya bana çok uygun iki motto birden geldi. Gönüllülük için kol kola ve değişim için kol kola. Benim gönüllülük hikayemde ikisi de çok kıymetli, önemli mottolar. Çok keyifli, çok da güzel.
Takabiliriz hatta.
Tamam.
Benimki de sevgi için kol kola.
Beceremem şimdi büyük ihtimalle ama.
Bu da bizim tabii bizim gibi yaşı ilerlemiş çocuk <laughs> sahibi olan toplum gönüllüleri bunu gayet iyi anlayacaktır. Bizim de çocuklarımıza öğretmeye çalıştığımız en önemli şeylerden bir tanesi sevginin gücü. Onun için ben bunu kendi çocuklarımdan çok duyuyorum. Baba sevgi her şeyi yener değil mi? Falan gibi. Onun için bu da manidar oldu benim için.
Evet.
Bu videoyu izleyenler de İyi Kalpler Dükkanı'nı ziyaret ederek toplum gönüllüsü gençlere destek olabilirler.
Nereye gösteriyoruz? Hangi kameraya gösterelim?
Ve evet. Ve şahane hediyeler alabilirsiniz sevdiklerinize, yakınlarınıza.
Öyleyse videomuza geçebiliriz. İlk olarak Toplum Gönüllüleri Vakfı'yla nasıl tanıştınız, ne zaman tanıştınız, nerede tanıştınız?
Ben Marmara Üniversitesi Eczacılık Fakültesi mezunuyum.
2003 yılında üniversite başlangıcım ve 2004 yılında toplum gönüllüleriyle tanışma hikayem. Hemen hemen <clears throat> İstanbul'da okuyan bütün üniversite öğrencileri gibi burs arayışındaydım ve burs veren kurumları araştırıyordum. Sonra Toplum Gönüllüleriyle tanıştım. Toplum Gönüllüleri Vakfı'nın burs veren bir kurum olduğunu öğrendim. Sonrasında ama hikayemiz orada kalmadı. Toplum gönüllülerinin yaptığı projeleri, gençlerle olan eğitimlerini, gençlerin sahadaki aktif katılımını gördükten sonra bir dakika, yani bu burs vermek değil, bu bir değişim ve dönüşüm projesi. O hisle Toplum Gönüllüleriyle tanıştım ve benim için her zaman o küçük tanışıklık sebebi çok büyük bir değişimin başlangıcıdır. Toplum Gönüllüleri Vakfı sadece burs veren herhangi bir vakıf olarak hayatıma girmedi. Beni baştan dönüştüren, değiştiren ve gerçekten eleştirmek için değil değiştirmek için diye bir mottosu var. 20 yıldır bunu söylüyor Toplum Gönüllüleri. Beni değiştiren bir yer oldu. Benim tanışma hikayem böyle oldu. Tabii çok içinde buldum sonra kendimi. İşte saha, projeler, eğitimler vesaire derken böyle bir yetişkinlik arası <laughs> diyelim. Ama şimdi de farklı bir alanda yine gençlerle birlikte olmaya, toplum gönüllülüğü hikayemi devam ettirmeye çalışıyorum.
İlk gönüllülerden.
Öyle mi?
Vakfın kuruluşunda ilk bir araya gelen gençlerden o zaman.
<laughs> Evet. Ya öyle diyebilirsiniz. Aslında bizden daha eskiler vardır. Yani o Kahramanmaraş'ta masanın etrafına oturan gençler vardır. Bu arada hepsini tanıyorum. Yani ben de ilk gönüllülerden sayılabilirim o açıdan. Evet, yani şimdi mesela bazen size böyle baktığım zaman o 8 tane gençle aynı masaya oturuyoruz biz. O kadar tanıdık bir ışıltı oluyor ki gözlerinizde. Ama bir yandan da artık başka şeyler konuşuyorsunuz. Yani o aradaki şeyi görmek beni heyecanlandırıyor. Bugün bile heyecanlandırıyor. İyi ki var toplum gönüllüsü gençler.
İyi ki var.
<laughs> Evet, evet, evet.
20 yılın etkisi belki de. Abi sen de
Şimdi benim de Hale'den bir sene sonra 2005 yılında ben Bilgi Üniversitesi'nde okurken tanıştım TOG'la. Yani ilk tanıştığım saniyeleri hatırlıyorum. Hatta araçla bir yerden bir yere gidiyordum ama tam olarak nerede olduğumu bile hatırlıyorum. Bir arkadaşım beni arayıp Maraş'a okul boyamaya gideceğiz, gelmek ister misin dedi. Bu kadar sadece. Ben de yani hani kim gidiyor, kimle gidiyor, nereye gidiyor, ne yapıyor falan hiç bilmeden Çok iyi bir fikir gibi geldi ve ya ben de zaten o dönemlerde üniversitenin ilk yıllarında yapacak bir şeyler arıyordum. Yani şimdi 36 yaşımdan dönüp 18-19 yaşındaki halime bakınca sadece yapacak bir şeyler değil, kendimi de arıyormuşum ve toplum gönüllüleri bana gerçekten kendimi var etme fırsatı verdi diyebilirim. Yani Maraş okul boyamaya gelmek ister misin? Tabii ki isterim. Kim istemez ki? Yani bu evet dememle başladı ve ben birkaç gün sonra kendimi işte Maraş'ta buldum ve otobüsten indiğimiz şeyi hatırlıyorum. Hava kararmıştı. Yurdun bahçesinde orada ilk <laughs> Hale'yle ve <laughs> eşi Sedat karşıladılar bizi. Yani şimdi ben orada çok yeni olduğum için zannediyorum ki hani orada her şey zaten vardı. Yani 20 yıllıktı TOG da biz o gün geldik gibi. Ama yani Sedat'ın o gün hatta yaptığı konuşmadan bazı şeyleri hala çok iyi hatırlıyorum ve kendim gün içinde böyle replik olarak bile şey yapıyorum, kullanıyorum. Yani sağ olsun o kadar güzel, o kadar sıcak karşıladılar ki bizi orada. İşte ne kadar oldu? 17-18 yıldır kopmadı bu bağ bir şekilde yani.
Evet. Tabii. Aynen. Tam 17 yıl, 17-18. Yıldayız.
Evet.
Ben şimdi o bağı merak ediyorum. Kopmamasını sağlayan bağ ve sizin hayatınıza etkisi. Gençlikte gönüllü çalışmalar, ben de şu anda bir genç gönüllü olarak çok etkiliyor ve etrafıma daha farklı gözle bakabiliyorum. Kendimi biraz daha bilinçli hissedebiliyorum çoğu konuda. Bunun devamını bir genç olarak merak ediyorum. İlk başta gönüllüydük ve ardından hayata atılırken de gönüllülük süreci devam ediyor ve gençlere destekle birlikte hala da kendi projelerinizi gerçekleştiriyorsunuz. Hayatınızı nasıl etkiledi? İş anlamında, kariyer anlamında. O bağı sağlam tutan şey neydi?
Mutlu, sen cevap ver önce istersen.
Ya olur. Yani bir kere ben bunu bir şeyden dolayı yapmıyorum. Ben başka türlüsünü yapamadığım için böyle yapıyorum. Yani burayla hakikaten yani TOG benim ailem gibi, yani yuvam gibi. Yani dönüp dışarıda bir yerlere gidebiliyorum ama döndüğüm yer, dönüp geldiğim yer yine burası oluyor. O da niye? Çünkü ben neredeyse çocuk yaşta tanıştım ve benim ben olmamda çok büyük etkisi var ya. TOGG'un da TOGG'un hayatıma kattığı insanlar da, yani bugün baktığımda bizim sosyal çevremizde biz bizeyiz.
Evet.
Yani biz normal günlük hayatımızda da görüşüyoruz ve kendi hakikaten sosyal çevremizin büyük kısmı toplum gönüllülerinde tanıştığımız insanlara. Bunda da tabii ya hepimizin aynı ufka bakan insanlar olmamızın etkisi çok büyüktür.
Bak insanlar var.
Yani bunun iş hayatına da tabii etkisi yadsınamaz. Yani şimdi baktığın zaman Türkiye'de üniversite öğrencileri bugün çok daha kötü durumda maalesef ama bizim zamanımızda da TOG bizim bir sürü dezavantajı aşmamızda yardımcı oldu. Yani şimdi üniversiteye bitirdikten sonra iş hayatında gidiyorsun ve bir hiyerarşiyle karşılaşıyorsun. İş hayatında işte Müdürler, yöneticiler, şirket sahipleri falan böyle insanın gözünde, hele de bir yeni mezun, yeni çalışmaya başlamış birinin gözünde böyle koca koca şeylerken, ya sen üniversitede zaten işte rektörle, valiyle, kaymakamla, onunla bununla devamlı muhatap olmuş biri olarak gidiyorsun ve insanların gözünde büyüttükleri şeyler senin için aslında çok da mesele olmayabiliyor.
Hazırlamış oluyor bir nevi.
Tabii muhakkak.
Yani <clears throat> benzer aslında Mutlu'yla hislerimiz. Sosyal anlamda bağın devam etmesi 20 yıldır şeyle ilgili. Yani <clears throat> işte okuldaki arkadaşınızla notla ilgili kapışabilirsiniz. Mahalledeki arkadaşınızla daha iyi top sektirmeyle kapışabilirsiniz ama burada kimseyle bir yarışınız yok. Olan yarış da zaten daha iyisini ve daha faydalısını yapmak için. Dolayısıyla bir gün hani siz o projenin içinden çıkamadığınızda Mutlu gelip diyor ki bir dakika, yani bir de böyle bakmayı deneyelim mi? Beraber yapalım mı? Hani dolayısıyla o anki hissi bir ömür unutmuyorsunuz. Yani o beraber atlattığınız eşik, geçtiğiniz eşikleri, atlattığınız zorlukları unutmuyorsunuz. O da tabii ki insanda başka bir şey oluşturuyor. İş hayatında benim tabii ki mesleki olarak biraz daha farklı bir sektördeyim ben. Toplum gönüllüsü olmak bana şöyle bir şeyi kazandırdı kendi meslek hayatımda. Birincisi yapabilirim. Ben bunu yapabilirim. Yani başarabilirim. Çünkü ben işte şu projenin de altından kalkan bir ekibin parçasıydım. Bunu da yapan gençlerden biriydim. Hani o başarma ve yol kat etme hissi iş hayatına da yansıyor. İkincisi, benim için herkes aynı. Benim için herkes aynı. Yani ben bir örnek veriyorum işte bir LGBT'ye de aynı servisi verebilirim. Bir erkeğe de bir kadına da aynı şekilde yaklaşabilirim. Ben ekonomik anlamda çok yüksek seviyede bir insanla da oturup muhabbet edebilirim. İşte aksi bir kişiyle de aynı diyaloğu kurabilirim. Çünkü ben toplum gönüllüsü genç olarak yetiştim ve bunun ne demek olduğunu deneyimledim. Dolayısıyla iş hayatında da o geniş yelpaze benim işime yaradı. 20 yıl sonra hala yarıyor. Bugün bile söyleyebilirim beni olumlu etkilediğini.
20 yıldır hemen hemen ilk başlarından da gönüllülük süreci devam ediyor. Gençlerle de hala çalışmaya devam ediyorsunuz. Teşekkür ederim ben kendi adıma. Peki, şimdi bir üniversite öğrencisi olduğunuzu düşünseniz bugün de. Hangi konularda proje üretmeyi düşünürdünüz? Nasıl adımlar atardınız?
Yani ben tabii ki benim hassas noktam kadınlar. Yani kadın çalışmalarının hız kazanmasını her an istiyorum. Yani hayatımın her alanında bunu istiyorum ve destekliyorum. Tabii ki toplum gönüllüsü gençler çok şahane projeler yapıyor. Günün getirdiği işte ekolojik yaşam, işte iklim değişikliği gibi projeler. Ama herhalde böyle oturup bir şey yapsam kadınlarla ilgili, dezavantajlı kadınlarla ilgili çalışırdım. O geldi aklıma yani.
Ben de şimdi vereceğim cevabın teorik bir cevap olduğunu <laughs> söyleyerek başlayayım. Çünkü o artık yani zaman ruhu değişti. Benim bambaşka dertlerim var. Çünkü genç olsam o zaman olacak dertlere yönelik, bir
Hı hı.
Hı hı.
gencin dertlerine yönelik bir şey söylerdim ama şu anda benim bambaşka şeylerim var. Ama herhalde benim de aklımdaki şey şu. Yani internet günümüz dünyası artık böyle o kadar interaktif ki yani benimle senin aranda bile artık bayağı bir şey oldu. Kuşak farkı oldu ki ben de hani gençliği çok yakın zamanda geride bıraktım.
Hı hı.
Öyle çok da fazla olmadı.
10 yaş var.
Gençlerin şey vermeyelim, sayı vermeyelim, rencide etmeyelim kimseyi. Şunu söylüyordum. Gençlerin internete erişimleriyle ilgili maalesef çok hazin şeyler duyuyorum işte sizden ve arkadaşlardan. Herhalde internet erişimi, böyle barınma falan gibi çok daha temel ihtiyaçlarla ilgili bir şeyler yapmak isterim.
İhtiyaçları.
Çünkü bugün benim kalbime dokunan şeyler bunlar.
Hı hı.
Hani duyuyorum bunları sadece maalesef. Ama herhalde bunlar olur.
Ki yapmıyor da değilsin yani. Şimdi bu barınma ihtiyaçları araştırması
Değiliz canım. Tabii ki değiliz ama.
Evet.
gerçekleştirdik ve onun etkilerini gözlemledik.
Muazzam.
Evet. Ya şimdi ya bizim bir barınma burs fonumuz da var.
Planlar yaptık. Hı, var.
Yani evet tabii ki bunlarla ilgili şey yapmıyor değiliz, çalışmıyor, bir şeyler yapmıyor değiliz ama gönül ister ki hani bu çok çok ya bir de şey var, yani Muhammed hakikaten yani barınmayla ilgili soruna getireceğim, bu yaşımda getireceğim çözümle hakikaten 15 sene önce getireceğim.
Gençken ki oturup proje yazayım.
Çünkü 15 sene önce ben böyle dağları deviririm. Ya barınma sorunu mu? Ya gideriz konuşuruz, Cumhurbaşkanıyla konuşuruz, Başbakanla konuşuruz. Yurt yaptırırız gerekirse, boş bir yer varsa orayı açtırırız, kullandırırız, uçarız kaçarız gibi o şeyim vardı yani, heyecan ama tabii bu artık hayat, işte zaman, iş hayatı falan hepsi bunlar biraz insanı yıprattığı için o enerji, heyecan biraz azalıyor.
Ama tanıdık geliyordur bu his sana.
O zaman evet kesinlikle ben şu an öyleyim.
Yani.
Yok o his onda var.
<laughs> Biz de
O his artık bize hoş bir seda gibi yani.
Ben duramıyorum. Ama bu da yeni bir konuyu açıyor. Demek ki böyle de bir ihtiyaç var. Bu alanda da bir proje üretilmesi, yani yaş grubuna göre
kesinlikle.
Tabii tabii tabii.
Bir proje <laughs> üretilmesi gerekli ki yapılıyor da sizin de dahiliyetiniz.
Muhakkak tabii.
Evet, yani mezun toplum gönüllüsü gençler artık yetişkinliğe giriş aşamasında ya da kendini yetişkin olarak konumlandıracak gençler var tabii ki. Ve her birinin çok ciddi anlamda birikimleri var, deneyimleri var, bağlantıları var. Mevcut sahadaki projelere hem destek olabilirler hem de o projeleri geliştirebilir. Mutlu gibi hani o hisle, o deneyimle, o tecrübeyle başka bir boyuta taşıyabilirler. Bence mezun toplum gönüllülerin artık ben üniversiteyi bitirdim, bu iş benden geçti ya da benim olayım bitti diye bakmaması lazım. Toplum gönüllülüğü onların da bildiği gibi hayatın her aşamasında olması gereken ve yapılabilir bir eylem.
Aktarım kültürümüzün güzelliğini gösteriyor.
Evet.
Biz şimdi davet ederken genç gönüllüler, gelin ve gönüllü olun diyoruz. Yine buradan da genç olmasına gerek yok. Mezun olan biri de mezun tarafına gönüllü olsun ve hayat tecrübesini, yetkinliklerini gençlere destek olarak sunsun diyebiliriz.
Hı hı. Tabii tabii ki.
Buradan davetimizi de yine yapalım.
Evet, 20. yıl bir geri dönüş olsun ve mezun gönüllü arkadaşları yeniden toplum gönüllülerinin içerisinde görelim.
Güzel bir 20. yıl mesajı.
Hale zaten söylenmesi gerekenleri söyledi. YouTube kanalımıza üye olmayı, beğenmeyi, like bırakmayı ve çana tıklamayı da unutmayın arkadaşlar.
<laughs> O en sonda. <laughs> Çana da tıkladınız değil mi? Hatırlatıcı. Şimdi keyifli bir oyun oynamak istiyorum sizinle. Sayılarla aran iyi olduğunu biliyorum.
Evet, rakamlarla Mutlu'nun arası iyidir. Ben tahmin edebilirim.
Benim de Hale'yle aram iyi.
<laughs> O zaman
Yani
Canım benim.
olur.
onun için
<laughs>
Şöyle size tahtalar vereceğim.
<laughs> ekip olarak çözeriz bunu.
İstediğiniz tarafına.
Aldım.
Güzel bir yarışma.
Hadi bakalım.
Bir kazananı kaybedeni gibi düşünmedim ama daha çok yaklaşan, daha az yaklaşan diye düşündüm.
Hadi bakalım.
Diğer konuklarımla işin içerisine bir keyif kattık, güzellik kattık. Bu videoyu izleyip videoya yorum olarak Gençlerle İyilik hashtag ile yorum atan 6 arkadaşımıza 6 çift yani 12 tane kol kola bilekliği hediye etmek ister mi? Daha az yaklaşan konuğum. Eğer eşit olursa ben hediye edeceğim.
Yo, şöyle yapalım.
Benim 6 tane ben hediye edeyim.
6 sen 6 ben.
Evet, 12 yapalım biz onu.
<laughs> Bunu en sonda söyleyeyim. <laughs> Yarışmadan sonra. Tamam madem öyle.
Tamam peki o zaman
<laughs>
Sor.
keseceğim mi kurguda, atacağım mı burayı, ne yapalım?
Yok <laughs> yok, atmayacağız. Öyle yapalım.
Tamam ben vazgeçtim.
<laughs> Hayır hayır.
Tamam ben vazgeçtim. Ben yarışmanın sonuna kadar biraz daha düşünmek istiyorum.
<laughs>
Mutlu düşünmek istiyor.
Kazanırsa iki katı.
Tamam.
İlk soruyla başlayalım.
Okey.
Bildiğiniz üzere, gerçi bu video yayınlandığında gerçekleşmiş olacak. TOG Bazar kuruluyor ve etkinlik yapılıyor. Bu yıl kaçıncısı düzenleniyor diye sorsam size.
Of.
Hayda.
<laughs>
Mami böyle yani böyle mi olduk şimdi?
On çok
<laughs>
<laughs>
dur. Saymam lazım.
Ama saymadan doğaçlama şey yapalım.
Arkadan sayıyorlardır süreyi zaten.
Süre var mı?
Yok ya. Ama çok da uzun sürmez herhalde. Çevirebiliriz.
Çan çevir önce. Kaç?
11.
Çok mu?
11. <laughs> Bu soruyu iptal ediyoruz. 14.
Hmm.
düzenleniyor.
Aa, öyle mi?
Evet.
Online'ları saydın herhalde.
Online bir tane. Evet
Abi.
Bir tane mi?
saydım. 2 yıldır 14 doğru. <laughs> 2-11 geldi.
Tamam.
Peki.
Yine çok güzel bir etkinlik.
Tamam.
Ondan da bahsetmek isterseniz bu soru arasında.
Yani az önce konuştuğumuz gibi mezunların ya da işte yetişkinlerin nasıl destek verebileceğinin hakikaten ete kemiğe bürünmüş çok somut bir şeyi, örneği. Bunun da dışında zannediyorum şunu demek istedin. O sabah hani konuştuğumuz şey vardı ya, iyi üretim, işte adil ücret, işte sürdürülebilir üretim falan gibi.
Evet, adil üretim. Hı.
Yani biz de zaman içinde vakıf, yani biz dedim vakıf da değişiyor, dönüşüyor ve mesela ilk yıllarında böyle dertlerimiz yokken artık bu tarz kaygılar da güdüyoruz. Gelişerek, değişerek devam ediyoruz.
Kesinlikle TOG Pazar etkinliği de
Evet. TOG Pazar'a yani her yıl destek verebilirsiniz ve markanızla, oluşumunuzla buna katkıda bulunabilirsiniz. Özellikle gençlerin projelerinde, burs fonlarında kullanılmak üzere iyi bir kaynak yaratılıyor orada.
Tabii elinizi çabuk tutarsanız, çünkü bu sene için bütün standlar satıldı.
Tabii seneye artık
Evet.
bu video yayınlandığında zaten gerçekleşmiş olacak.
gerçekleşmiş olacak, evet.
Ama önümüzdeki senenin pazarında da bütün standlar yine satılmış olacak.
Önümüzdeki sene kesinlikle.
Onun için elinizi çabuk tutmakta fayda var.
Evet. Evet.
Peki TOG Pazar'la devam etsek ilk hangi yıl TOG Pazar etkinliği başlatıldı?
Hadi.
Görebiliriz. <laughs> Yine aynı cevap geldi. <laughs> Çok yakın ama 2005.
2005 mi ya?
Evet.
Tüh, bunu biliyordum ya.
Tamam canım, bir yılın lafı olmaz.
Asla geçemiyoruz birbirimize.
Tamam.
Ve ben yani 2005 mi 2006 mı karıştırdım. Ve ben o pazarda organizasyon gönüllüsüydüm. Ve gerçekten gençlerin katkılarıyla yapılıyor. Şimdi böyle güzel bir sosyal komitemiz var ve şahane kadınlar oraya destek veriyor. Ama toplum gönüllüsü gençler tabii ki olmazsa olmazı. Gençler de mutlaka destek versinler.
İlk Esma Sultan'daydı değil mi?
Esma Sultan Yalısı'ndaydı.
O muhtemelen 2005 ise ben de vardım. Benim de gönüllülük dönemlerim.
Ya varsın çünkü şöyle yani orada inanılmaz bir araç trafiği vardı.
Ben de varımdır. Hatırlıyorum.
En son böyle biz trafiği kesip abi gel git falan yapıp <laughs> ortalığı boşaltmaya çalışıyorduk.
Evet, evet. Evet. Sabahın 5'inde orada olup kalk.
Evet, 4.30-5 gibi başlayıp evet, 12'lere kadar falan sürüyordu.
Evet, evet. Tamam bak hatırlıyorum ben de. Orada beraberdik muhtemelen.
Kabul edelim bunda bilindi diye. Yine ama eşitlik bozulmadı.
Evet, tabii ki.
Yeni sorumuz 20 yıldır toplum gönüllüsü gençler projeler ve toplumsal fayda üretiyorlar. Peki sizce kaç tane proje, etkinlik üretilmiştir 20 yılda?
Baştan beri toplam.
Baştan beri toplam.
Çok.
Sürdürülebilir sos.
Sürdürülebilir değil. Yalnızca proje.
Toplam.
Hı hı.
Oo.
Etkinlik de dahil değil mi buna?
Etkinlik de dahil, evet.
Tamam. Bunu saymak çok imkansız
Evet.
Tabii tabii.
bence.
Hanesini söyleyeyim siz bari oradan.
Beş hanelidir. Beş hanelidir.
Evet, bravo. Keşke söylemeseydim o zaman.
Buyurun.
45.000, 17.043 küsuratlı da. Dilerim 45.000'e de yakın zamanda ulaşırız. 19.634.
Ama gençlere güvenimden kaynaklanıyor.
<laughs> Tabii ben de realistik işte gördüğün gibi.
<laughs> Çoğu şeyi tabii ayrı tuttuğumuzu varsayarak proje, etkinlik farkında.
Tabii bir de şöyle, <clears throat> özellikle mesela bu YouTube kanalının da evet.
Silgimiz mi varmış ya? Ben elimle siliyorum.
<laughs>
<laughs>
Şu silgi değil mi?
Evet, Silgi.
Ay pardon.
Hı.
Ben yine de ona devam edeceğim.
Yani özellikle YouTube kanalının da olması bu anlamda çok önemli bir şey.
Hı hı.
Bir hafıza ve veri oluşturulması çok önemli. Belki Mutlu'nun dediği rakamlara çıkmıştır toplum gönüllüsü gençler ama bunların sayılabilir halde olması da çok önemli. Çünkü ilk 20 yıl için değil, bir sonraki 20 yıl için bizim için önemli bir şey data ve veri tutmak.
Evet, evet.
O rakamları toplum gönüllüsü gençler çok rahat yaparlar yani.
Kesinlikle. Bu amaçla da zaten gençlerin kanalı olarak YouTube'a başladık. Daha fazla içeriği de YouTube kanalımızda göreceğiz. Dijital bir arşiv oluşturmayı ve sadece Türkiye'de değil, dünyada internet kullanan kaç insan varsa ve tamamına hedef kitlemizi belirleyip perspektifimizi de daha genişletmek istiyoruz deyip 20 yılda toplum gönüllüsü gençlerin aldığı eğitim saatini sorsam size.
Şahane. Bravo. Hı. <laughs> Uf.
Ahiret soruları.
Çok eğitim aldığınızı biliyorum sizin.
Ah, çok eğitim aldık tabii ki. <clears throat> Yani şöyle, buna mesela proje eğitimleri dahil mi?
Tabii.
Yani beş anahtar eğitimler vesaire her şey.
5 anahtar eğitim. Tüm eğitimler.
Bahadır, bir küçük kulağıma fısıldasan mı?
Ben ipucu vereyim şimdi.
Bu altı hanelidir.
Bravo. Bence <laughs> daha iyi sayılarla. <laughs> Çok iyi ya. Evet, görebiliriz.
Sıfır mı koydun sonuna? Tabii ki sıfır koydun.
<laughs>
Evet, çevir.
Gösterin.
144.000, 195.000. Burada biraz neden cimri davrandınız bilmiyorum.
Ortada mı kalmışız?
207.509.
Yaklaşmışım tabii ki.
Evet, 2-0 oldu.
Az önce coştum diye, evet.
<laughs>
<laughs>
<laughs> 44 bin
44.000'di bir de.
144.
<laughs> 144.
miydi?
144.
Eğitimler de çok önemli. Toplum gönüllüsü gençler.
Öne geçtim şu anda.
Evet, 2-0 oldu bir öncekiyle birlikte.
Halecim başlamadan öndeydin zaten, aşk olsun.
Yeni sorudan devam edelim. Toplum Gönüllüleri Vakfı 2019'da en büyük yarattığı katma değer miktarına ulaşmış. Bu katma değeri 2019 yılı için sizlere soruyorum. 2019 yılında,
TL olarak mı?
TL olarak mı, dolar mı?
evet,
TL olarak gönüllülük saati olarak değil, TL olarak.
TL olarak.
7 hanelidir.
<laughs> Hane güzel gidiyor.
Bir dakika. Çevir.
Evet. Ha.
33 milyon TL.
8 hane oluyor, evet.
Benimki çok küçük kaldı.
Evet. <laughs> Biraz öyle oldu. Ben söyleyeyim. 59 milyon 970 bin 17. Yeni soruyla devam edelim. Bu sefer 2008'den günümüze kadar temas edilen kişi sayısını, toplum gönüllüsü gençlerin ürettiği projelerle temas ettiğimiz kişi sayısını soruyorum. Görebiliriz.
Çevir.
300 bin, 6 milyon 465 bin. Çok iyi bir tahmin. 7 milyon 475 bin 368 kişiyle
Vallahi bravo.
Kardeşim biliyorsun kardeşim. Has bir toplum gönüllüsü var yani.
Helal olsun. Helal olsun.
<laughs>
Vallahi bir soğan toplamayız <laughs> kaldık ya.
Yani ortalama şöyle, gençler yılda en az yani 500-550 bin kişiye dokunuyorlar. Hem akran olarak hem de sahada çalıştıkları, proje yaptıkları işte çocuklar, kadınlar, dezavantajlı gruplar vesaire. Yani oradan bir matematik yapmaya çalıştım.
Evet. Ben de yıllık yazdım zaten.
<laughs> Evet.
20 yıl şeymiş, toplamıymış.
Onu toplam.
Netice belli. <laughs> Ama bir tane daha sorum var.
<laughs>
Yine aynı tarzda.
Hadi sor.
Hale farka gitsin diye.
<laughs> Evet.
Farka çeksin diye yapıyorsun.
Ne istiyorum?
Şampiyon belli.
Kesinlikle.
Evet.
2008'den yine günümüze kadar toplam gönüllülük saati. Kaç saat gönüllülük yapmıştır toplum gönüllüsü gençler sizler?
Hale yine küsuratlı yazıyor.
Ben asla düz rakam <laughs> yazmam yani. Hazırım.
25 milyon 870 bin ve 1 milyon saat.
Evet.
Abi sen çok <laughs> ama güzel. 27 milyon 394 bin 890 <laughs> kesinlikle verilmedi.
Abi sorular önden verilmiş ya. Vallahi.
Aynen. Arkadaşım toplum gönüllerini mi tanımıyorsun? Ne yapıyorsun?
Keyifli oyun içinde, video içinde çok teşekkür ederim.
Rica ederiz ya.
Biz teşekkür ederiz.
Çok eğlendim ben. <laughs> Çok çok teşekkür ederim. Mutlu'yu yenmek çok güzel.
Aynen, yemek kaybettim.
Evet.
20. yılı kutladık. Siz de son olarak bir şey söylemek isterseniz izleyenlere.
Kalben ve hissen toplum gönüllülerinin içerisinde olmak, herhangi bir yerinde olmak, sahasında, ekibinde, projesinde yer almak son derece kıymetli ve özel. Dolayısıyla bunu nerede, nasıl, hangi koşullar altında yaşıyorsa gençler kıymetini bilsinler. Bunun bir dönüşüm ve fayda projesi olduğunu hiçbir zaman unutmasınlar. Başta kendilerini değiştirerek toplumsal faydaya öyle ulaşabilirler.
Geçirdikleri her anın kıymetini bilsinler. Çok güzel şeyler yapıyorlar ve bundan sonraki 20 yılda eminim katlanarak devam edecekler.
Yani Hale zaten her şeyi çok güzel söyledi. <laughs> Bana söyleyecek bir şey bırakmadı.
Şimdi şey olabilir. Toplum gönüllüsü gençlerin hikayelerini izlemek için.
Ya evet, aslına bakarsan ben de yani toplum gönüllülerinden kopmamış bir mezun gönüllü olarak YouTube kanalından sahada yapılan artık yeni şeyleri takip etmek için sabırsızlıkla bekliyorum. Bu dememi bekliyormuş gibi <laughs> bakıyorsun bana.
Evet. <laughs> Evet.
Yani toplum gönüllülüğü hakikaten hayatımda yaptığım en iyi şeylerden bir tanesi. TOG iyi kilerimden bir tanesi. Beni ben yapan en önemli şeylerden bir tanesi. İyi ki var TOG. İyi ki varsınız hepiniz.
Evet. Yani dijital dönüşüme de YouTube kanalıyla ayak uydurmak ve bundan sonraki işte hikayeyi orada yazmak ve gelecek nesillere, gelecek toplum gönüllerine o şekilde aktarmak son derece güzel bir fikir. Elinize emeğinize sağlık. Ben inanıyorum ki çok ciddi bir takipçisi olacak. Hem mezun arkadaşlarımızdan hem aktif sahadaki arkadaşlarımızdan. Çünkü böyle kültür aktarılacak, böyle veri aktarılacak.
Evet.
Her ikisi için de ben teşekkür ederim kendi adıma. Elinize sağlık.
Ben de teşekkür ederim. Videomuzu izlediğiniz için sizlere de çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorumlarınızla belki sizlere soru sorarlar, siz de yorumlarda
Tabii tabii.
Tabii ki. Tabii ki.
buluşursunuz ve cevap verirsiniz. Videolarımıza yönlendirmeyi de unutmayın. Bir de paylaşmanın gücü çok güzel. Biz sevgiyi, iyiliği sürekli paylaşıyoruz. Sizler de videomuzu paylaşarak toplum gönüllüsü gençlere destek olabilirsiniz diyorum. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.